Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skibidi Toilet modu oynayacağız. Arkadaşlar bu videoya yüz like ve yorumlara e, abi nasıl yaptın derseniz e, bir videoda da sizi, size nasıl indirdiğimi gösterebilirim. Şimdi e, hemen modu size nasıl açtığımı göstereyim. Arkadaşlar modu indirdiğiniz zaman e, şu yukarıda şu yukarıda yukarıda Ah, evet. Şu yukarıda bakın. Şu yukarıda e, iç, içerik aktarılmaya başlatıldı yazıyor ve aktarılma aktarılma sonlandığında içerik aktarıldı yazıyor şu yukarıda. Evet, ben e, şu yerden devam edeceğim. Size göstermek için. Az önce modu dene yani modu abimden duymuştum. Bana dedi ki ben Minecraft modu indirdim. E, sen de onu aç yani yükle dedi. Hiç oyuna girmedim. Yani hiç denemedim modu. Sadece bana e, modu indirip verdi. Nasıl indireceğini anlattı. Bak. Arkadaşlar bakın şurada buymuş. E, Skibidi Toilet Addon e, ve V dokuz. Şunu etkinleştir. Yine de pakete ekleye basıyormuşuz. Sonra bakın burada yazdı size dediğim gibi. Skibidi Toilet şey etkinleştirildi. Burada da bir tane daha mod var. Bu çok kalitesiz. Evet. E, etkin. Bakıyorsunuz burada hemen yazıyor. İndirildi mi? Evet. Arkadaşlar arkadaki sesler e, hiç um umursamayın. E, oyunu içinizde hissedin diye e, sesi biraz açıyorum. Allah. Evet, oyun açıldı. Aa, ne oluyor lan? Arkadaşlar arkadaşlar az önce az önce az önce e, bir mod indirdiğim için e, daha fazla hayvan indirdiğim için ördek duruyor karşımda. Bu ne lan? Bu ne?
Yaban domuzu. Ne bakıyorsun oğlum, yandan yandan vurma ağzına. Arkadaşlar Arkadaşlar size bir bir şey göstereceğim. Allah. Ses var. Arkadaşlar. Ve işte karşınızda. Ne oluyor lan buna? Ne var? Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok karıştı. İki dakikalığına bir videoyu kapatayım dedim. Abim geldi ve dedi ki lan iki, iki saattir e, sana ne anlattım dedi, geldi. Dedi ki koy şunları dedi. Çok değişik şeyler oluyor. Titan Cameraman, Titan Clockman, Titan Speakerman. Adamın kafası yok ki. Oğlum adamın kafası içime girdi. Ne la bu? Bunun kafasını öldürürsem ne olur? Değil mi? Bunun kafasını öldürürsem ne olur? Vurulmuyor ki. Oğlum ne oluyor? Birisi birbirlerine saldırıyor birileri. Oğlum çok değişik şeyler oluyor. Peki, peki, peki. Tuvaletler ne durumda? Arkadaşlar şuraya e, hemen hmm, bakalım tuvalet var mı? Tuvalet. Tuvalet var. Astro spe spesyalist. Vakum tuvalet bile var. Şimdi bir vakumlasın bakayım. Vakum tuvalet vakumlar. Değil mi? Abi ne oluyor? Titan Team'e ölüyor. Ha. Evet arkadaşlar, kaldığımız düğünden devam ediyoruz. Yani düğünden başka bir şey değil çünkü bu. Aha yüz yaptı.
Oğlum şenlik var. Sen, siz şuradaki küçük şeye mi saldırıyorsunuz? Evet o da. Hayır lan, şunlara mı saldırıyorsunuz siz? Şunlara. Şunlara. Ana. Oğlum müzik. Oğlum ne oluyor? O oğlum bana niye vuruyorsun? Oğlum kırmızı ekran veriyor, turuncu ekran veriyor, yeşil. Yeşil ne alaka? Dafuk bu mu var orada? E İşte pembe ekran veriyor, ışın atıyor. Değişik değişik şey yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar değildi tabii ki de. Astro tuvaletler yok. Yok herhalde burada ya. Bir Astro tuvalet yazayım. Astro. Astrolar vardır ya. Var tabii ki de. Ne, nereye oğlum? Astro Cloud kameraman var. Astro Detainer var. Duchess var. K dokuz var. Juggernaut var. Mothership. Ee, arkadaşlar düğünümüze e, hazır olun. Düğün var. Geliyor Mothership. Hayır. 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 Creeper, Creeper, Creep. Allah belanı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kaç oğlum, ne komudu lan? Attı ışını ama uzaklaştık. Huh, o ne oğlum öyle ya, Allah Allah. K dokuz. Oy ne haber müdür? Bakın. Ekran yok oluyor şu an. Ekrandan ne istiyorsun? Komut kullanıyorum. Bana vurma. Oğlum. Koyduğumuz herkes. Madem öyle. Madem öyle. Madem. Madem öyle.
Ee, başka bir titan var mı? Böyle titan dirilmen falan. Vardır ya. Var tabii ki de. Tabii ki de olacak. Goji Draw'da yok muydu oğlum bir tane? Titan Drillman, evet var. Ver hocam. Titan kameraman var. Ne Titan kameraman lan? Allah! Titan Drillman çıkınca etraf sallandı. Ne istediniz ya benden? E, öldü. E, bir de bunu koyuyoruz. Allah belanı. Astro Juggernaut koysam bir tane. Şurayı bir sabah yapabilir miyiz? Birbirinizle niye savaşıyorsunuz? Ha, yok. Şuraya bir tane Juggernaut koysam. Ağzına sıçmaz. Yok, Detainer koyayım. Ha, geldi. Evet, Detainer savaşı. Detainer vurup kaçıyor, vurup kaçıyor. Geldi. Ateş fırlatıyor. Ağzından ateş fırlatıyor. Upgrade Titan Drillman ağzından ateş atıyor. Oğlum bana atma, bana atma. Arkadaşlar mızrağını çıkardı. Mızrağını çıkardı. Mızrağını çıkardı. Bu ne lan, çapa mı bu? Kazmayı çıkardı adam. Bence Goji Draw yapmamış bu karakteri ya. Minecraft yapmış. Kazma. Adam elinde kazma taşıyor oğlum, baksana. Ha. Ne oluyor lan? Juggernaut geldi. Juggernaut. Ne haber? Allah belanı. Ne oğlum, ne oluyor? Hadi az önce Juggernaut'ın hatırına. Sakin mi olsaydık biraz acaba? Ateş fırlatıyor yine. Ağzının içinden ateşin içine girsen. Juggernaut'ın bayağı e, canı azalıyor. Çapasıyla saldırıyor Titan Drillman. Evet, savaşı izliyoruz uzaktan böyle. Böyle bırakıyorum. Evet.
Yumruklaşıyorlar. Astro Juggernaut'ın canı gitti. Ateş atıyor ağzından yine. Oğlum gelin şuraya. Yine ateş atıyor ağzından. Astro Juggernaut yine ölüyor cidden. Titan Drillman'in Titan Drillman upgrade'im. Ne oluyor? Yavaş, sakin, sakin, yavaş. Sen ne bağırıyorsun lan? Ya bu bağırıyormuş. Hadi ama. Arkadaşlar bu arada haberiniz yoksa e, az önce Juggernaut, ben de şaşırdım, ikinci formuna geçti. Hepsi bu mu diyor. Ne oldu? Canına bak lan. Kendi canına bak Juggernaut. Ne yaptın lan öyle? Ne oluyor oğlum? Öldü mü? Arkadaşlar e, arkadaşlar az önce siz görmediniz ama e, Juggernaut'ın e, animasyonu vardı ikinci phase'e geçerken. Elindeki ateş ateşçi kolu, elindeki e, blaster'ı yere fırlatıp yet, e, yetti bu kadar oyun diyerek bir anda e, Titan Drillman'e saldırdı. Müthiş bir animasyon cidden. Görseydiniz çok beğenirdiniz. Kolundan böyle çıkarttı attı. Aa, hoş geldin. İki saattir kavga oluyor burada sen. Şimdi mi geliyor? Ciddi misin? Duchess gelsin. Duchess'ın tipe bak. Tipini göremedim bile. Tipine bakayım. Bir tane daha Duchess koyayım. Tipi yani. Yani olmuş. Buraya artık bir... Ya abla. Evet, devam ediyoruz. Rezillikten sonra. Ne anlatıyor ne? Titan Speakerman gelsin bir tane. Titan Cinemaman'ı alalım bir de Titan Speakerman. Aa, bunun animasyonu vardı herhalde. Evet. Zınk.
Titan Team'den upgrade alırken Allah. Abi sakin. Abi sakin. Ne bekliyorsun anlam. Öldürmüştü lan. Ne deniyor burada? Oy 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 oy. Bir dakika dur dur. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum. Sakin. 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 Allah. Daçsa saldırıyor şu an. Allah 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 Allah. Bir durun. Oğlum ne oluyor? Çekil. Disgusting diyor. Allah Allah. Kameramanlarda baya bir şey var bu arada. İki dakikalığına baktım. Yani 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 e, hele şu bu zaten e, e, görsel şölen yaratıyor. Bu. Şurada koy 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 koy. Bak görsel şöleni izle. Görüyor musun? Abi bu bizim düğünde yok. Bizim düğünde bu görsel şöleni yapsalardı böyle bir şey olmazdı. Bak görsel şöleni izliyor musun? Görüyor musun bak? Görsel şölen ya şölen. Ha yine geldi bak. Ha görüyor musun? Beni bir ittirmeseniz. Acaba Upgrade Strider çıkaracağım. Çıkardım. Ne diyorsun lan? Fındığa bak.
Arkadaşlar iki dakikalığına Roblox e, videosu, Minecraft ve Roblox videosu bir arada olsun bence. Hemen Roblox'u indirip Roblox'u açıp Minecraft'ta da Minecraft'ta da Skibidi Toilet, Roblox'ta da Skibidi Toilet. Küvet evrenine giriş yapıyoruz Roblox. Evet, oyunumuz açıldı Roblox'ta. Roblox'ta küvet evrenine giriş yaptık. Arkada Titan Speakerman var. Arkadaşlar bende bende olanları göstereyim size. Buradan Titan Speakerman'im var. on bir level. Titan Kameraman'ım var. on beş level. Ses Strider'ım var. Büyük televizyon. Titan T V'ni alamadım daha. Daha birkaç tane görev yaptım, onu da sonra alacağım. Belki onu da bir günde yaptığım videosu, videosu gelir. Titan T V'ni yaptım. Burada sonra e, yükseltilmiş C S T V Strider. Hemen seçiyoruz. Gidiyoruz. Seçiyoruz. Ve zinc. Şu an gözükmüyorum. İnternet biraz değişik. Abi gelme. Abi gelme bir. Bir, bir durur musun? Allah. Kaçıyor ki. Çok yaklaşma. Işın, ışın veriyorlar birbirine. Hocam dur hocam. Hadi lan. Arkadan saldıracağım dur. Aa! Kaçıyor hocam. Niye lazer sıktınız? Aha, Titan Speakerman geldi. Titan Speakerman gelsene şu. Aha, ben biraz gözükmeye başladım. Aha. Gözükmeye başladım. Aha. E, oyuna biraz izin verelim hocam. Gözükmemiz lazım. Oyun başlıyor. C T T V Strider'ı. Dur. Ben şu an görmüyorum özürlü. Oğlum o ara oraya nasıl gittin? Hızı yüz mü bastın? İnternet biraz değişik. Ama şu an sıkıyor. Sıkıyor, sıkıyor ama gözükmüyor. Altından saldırsam. Zemin patlaması yapsam direkt.
Zıpla. O kadar değil oğlum. Bak. Işın geliyor. Oy. Çok iyi titan kameraman. Saldır. Sağ, aferin. Aa. Kaç. Ne vuruyorsun? Oğlum kaçmasana. Alt tarafı oynayacağız ya. Gel lan. Allah gelme dur. Aa. Bana. Al. Ha, ne oldu? Alırsın. Bak. Alırsın. Anladın. Alırsın bir şey. Anladın. Oy, Titan televizyon adam. Az önce Minecraft'ta yağdırıyordun. Oyun şu an bug'da. Videoyu birazdan bitiririm zaten. Bir beş üç dört dakika. Bir üç dört dakika oynadıktan sonra. Aa, Brainrot çalma oyununa girelim ama. Arkadaşlar videonun üç dört dakikasını son olarak Brainrot çalma oyununa Brainrot çalma oyununda geçireceğim. Oyun da bana geçirecek. Yani mecburen. Evet, Brainrot çalma oyununa girdik. Biraz eğlen eğlenelim. Fuse makinesi oldu mu? Oh, şükür. Bakalım. Oğlum. Pi, bu ne? Pipi avokado. Rezillik. Bir rezillik daha. Bir rezillik daha. Arkadaşlar Roblox'ta bana arkadaşlık atarsanız kabul ederim. Ee, arkadaşların, arkadaşlarınızı kabul etmeye çalışacağım. Eğer atarsanız yani videoda videoda videodaysam bir gün, yani mesela bir videodayken e, eğer benim e, oyunuma girip yani bana abi foto falan selam yazarsanız tabii ki de ilgilenirim. Ben öyle diğer YouTuber'lar gibi değilim tabii ki de.
Yani diğer YouTuber'lar hiç e, ilgilenmiyorlar bazıları. Ben ilgilenebilirim tabii ki de. Arkadaşlıklarınızı kabul etmeye çalışırım. Biraz burada oynayıp sonra da videoyu kapatırım. Sonlandırırım. Ee, anam. Hocam bak. Allah! Dükkandan ne alayım ya? Zaten sunucuda hiç kimse yok. Hiçbir şey almama da gerek yok. Oğlum fuse makinesi yani hayatının rezilliği ya. Oy iyi kalktı ipi potam. Ne oluyor lan? Onun bug'a girdi ve tövbe. Kaç param var? iki nokta üç. Ben kapıyı niye kapattım? Ha, alışkanlık. Yukarıdan da para toplayalım hocam. Sigma boy. Uy. Havli. Hayatımda girdiğim sunuculardan sadece bunlar çıkarım ya. Bunlar mı çıkar rezillik? He, telefon bile dayanmaz yani. on saniye içerisinde efsanevi. Efsaneviye gerek yok. Mitik. Ya da Brainrot God lazım yani. Mitik ne ya? Arkadaşlar e, kanalıma abone olanların e, biliyorsunuz ki YouTube'a yeni bir özellik geldi. E, abone olanları kanal, kanalınıza abone olanları görebiliyorsunuz. Benim de kanalıma abone olanlara şu base'imden Kanalıma abone olanlara base'imden bunlardan birkaç tanesini vereceğim. E, Roblox'tan, Roblox'tan bana arkadaşlık isteği atın. E, bana e, eğer aboneyseniz size bu karakterlerden bazılarını verebilirim. Abone olup like atmayı unutabilirsiniz, unutmayabilirsiniz. E, like atıp abone ol- olun. Yorumlara yorumlara adınızı yazın. Ben size eklerim ya da başka bir şey yapabilirim. Minecraft'ta da eğer eğer bu bu videoya yüz ya da elli like gelirse, yüz ya da elli arası like gelirse Minecraft'ta nasıl Skibidi Toilet modu yüklediğimi, nasıl yaptığımı yaptığımın bir videosunu atacağım. yüz ya da elli like arası bir like gelmesi gerek o videonun gelmesi için. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hepinizi öpüyorum. Hadi görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.